Artık
Oğlum arabadan beş kişi indi lan. Ay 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 ay, bana, bana sal içine duvara vurdu. Ay.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selam arkadaşlar. Ay bir dakika lan. En iyi hareketler günü değildi bugün. Bugün en iyi hareketler günü değildi. Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Hep biri bir en iyi hareketler serisinde hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün en iyi fanny hareketlerini izleyeceğiz. Gönderdiğiniz, siz de en iyi hareketlerinizi göndermek için videonun sonunda nasıl gönderebileceğinize dair bir video var. Oradaki videoyu izleyerek rahat bir şekilde gönderebilirsiniz. Artık en iyi hareketleriniz böyle şampiyonlarla beraber, karakterlerle beraber yaptığınız en iyi hareketleri de izliyoruz. Bugün konumuz Fanny. Fanny'de bize gönderdiğiniz videoları izleyeceğiz. Çok güzel videolar var. Aşırı tatlı videolar var. Gerçekten rahatlayacaksınız. Aşırı derecede rahatlayacaksınız. Duvar bug'ları var, halatlar var, o var, bu var, şu var. Benim videom niye yok arkadaşlar? Yaklaşık yedi bin tane hareket göndermişsiniz. yedi bin tane hareketinizi bir bir inceliyoruz ve onların arasından seçiyoruz ve bölüm bölüm ayırıyoruz. Şu anda elimizde dokuz bölüm hazır. dokuz bölüm, belki de dokuz bölümün içerisinde hareketleriniz var. Hani gelecek videolarda yayınlanacak. Hareketinizin gerçekten ultra düzey bir hareket olduğunu düşünüyorsanız ve biz onu illaki insanlık hali atlamış olabiliriz. Yine gönderin siz bize. Biz de bunları tekrardan inceleyelim. Bu serinin abi eğer devamının gelmesini istiyorsanız yirmi dört saatte bir beş bin like çakarsınız. Bu seriye gerçekten güzel like gelirse abi çok farklı içerikler var hakkında. Neyse ilk videomuzla başlayalım.
Power. Never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power.
Yap duvar bugünü. Bak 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 bak. bir versus beş Vahşi rahat bir şekilde girdi. Fanny'nin etkisini, duvar dibindeki avantajını kullandı. Nice hareket ama beni çok yükseltmedi. Çok yavaş oldu. Çok uzun sürdü. Daha iyisini bekliyorum. Ay Beyze getirdi bir can. Bir tane vur, bir tane vur. Abi be, Aldos'un yerinde olmak inan istemezdim. Aşırı <laughs> cenabet, çok büyük cenabet arkadaşlar. Gerçekten çok büyük şanssın kardeşim benim. Bak, buff'ını <laughs> buff'ı altı kişi kesiyorlar. Buff'ı altı kişi kesiyorlar. Fanny o buff'ı alırsa burası karışır. Aşırı iyi oynamış. Bak aşırı iyi oynamış. Bir canlı üç kişi kesmiş. Helal olsun Diyarcığım. Bak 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 bak.
Nice hareket hocam. Ben bu hareketi beğendim. Bu hareket güzel ama daha iyilerinin olabileceğini açıkçası düşünüyorum.
Smoking the Zaza, it go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha.
Şu an beni yükseltti video müzikle.
Hitting the cha-cha, then I'm open his lata.
Yap duvarı, bak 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 hasara bak.
Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to.
Birazcık yavaş oynamış ama o duvar duvar yaptığı duvar hareketinden dolayı videoya koyulur. Kaos modu beş kişiye duvara tekrar çok güzel tuttu, işte bu be. İşte bu be. Abi bak bir Tigreal'in bak bir Tigreal'in önemini görüyor musunuz? Tigreal ne kadar güzel tutuyor, bak bak bak. Tigreal'in tutuşuna bak. Bütün hepsinin içine doğru uçsa da duvar dibinde Fanny'nin acıması yok. Tak tak tak. Nice hareket hocam. Ben beğendim. Harika oyun. Harika oyun. Evet, yine Murat Uçar videosu. Murat Reis. Ay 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 ay. Faramis'in ultisiyle beraber tekrar doyuyorlar, tekrar ölüyorlar. Çok güzel manyak. Çok temiz manyak. Bak şuradaki girişe bak. Bak şuradaki girişe baksana. Duvar dibinde acımıyor ya. Gerçekten çok güzel girmiş. Oradan Faramis kaçmasaydı Faramis de keserdi. Semih Şen. Ah bak pozisyonu gör, pozisyonu gör, yakaladım pozisyonu. Bir şey diyeyim mi? V'yi zıplattı, alev atışlarını, her şeyini kafasına yedi bak. Çocuk yine de orada halat kaçırdı belki. Edor'un stanı mıtanı yiyor. Halat kaçırdı ama güzel oynadı. Çok güzel abi. Çok temiz bir versus beş vahşi. Bu ara sıralı büyük ihtimal otuz üç on üç yeniyorlar ama. Sizce en iyi hareket hangisi? Bunu aşağıda yorumlarda belli edin. Hangi fanny en iyi oynayışını yapmış bu videonun sizce birincisi kim? Bunu yorumlarda bekliyorum.
Trứng rán, trứng rán cần mỡ, bóc cần bơ, yêu không cần cớ, cần cọ cơ. Trứng rán, trứng rán, trứng rán cần
Bir şey vardı ya böyle sallıyorlar. O, o video aklıma geldi. Bu video abi güzel.
trứng rán, trứng rán cần mỡ, bóc cần bơ, yêu không cần cớ, cần cọ cơ.
Güzel, duvara doğru beş. Abi yükselmiyorum ben fanny videolarına galiba ya. Daha iyi. Galiba beni yükseltecek bir hareket gelmedi abi. Fanny oyuncularından bekliyorum. Fanny oyuncularından bekliyorum.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty.
Ay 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 ay. Bir can.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty.
Güzel oynamış. Vallahi çok güzel oynamış. Çok temiz oynamış. Bir canla çıkmış ona. Helal olsun kardeşim. Mükemmelsin kardeşim. Böyle hareketler atın. Ay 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 ay. Çok güzel girdi oraya. Ay. Ay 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 ay. Bak abi tek fight. Orada İritel'in emesi çıkıyor. İritel'in emesi çıkıyor. Görkem Öğe eline sağlık kardeşim. Süper oynamış. Üste vahşi yazıyor mu? Vahşi atıyor mu? Manyak atıyor. Ben beğendim abi. Gerçekten beğendim ama hala gözümde o hareket var. Orada çok güzel bir canlı öldürmüş. Sıra Mehmet Bilgiç'te. Ay! Of! Can yenilemeye bak. Can yenilemeye bak Çetin. <laughs> Alucard'ın ismine bakar mısın? <laughs> Çok iyi. Orada bir şey olmuş böyle. Halat tuşuna yüz kere arda arda spamlamış. En sonunda Mia'nın üstüne doğru halat atmış bak. Güzel abi güzel. Yanlışlıkla ama güzel oynamışsın Mehmet. Oğlum arabadan beş kişi indi lan. Ay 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 ay. Bana, bana sal içine duvara vurdu. Ay. Ay ay çek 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 çek. Bir can bak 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 bak. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Süper oynamış. Sonraki video. Müzik böyle rahatlatıcı. Oğlum ne kadar güzel döndün oraya. Ay! Nasıl döndü oraya? Çok güzel. Müzikle beraber uyuma bak. Nice oyunum bak. Bunu yazdım. Yazdım seni. Aklıma yazdım. Bundan sonra bir şey mi yapsak chat? Videonun e, yirmiden bire doğru sıralamasını ne yapsak bize göre? Bence daha mantıklı olur. En iyi seçtiğimiz hareketi biz gösterelim, siz yorumlayın. Evet, Deniz Burak'ta sıra. Ay duvar dibi.
Duvar bugu nedir, nasıl yapılır abi ya? Ya duvar hile gibi bir şey ya. Duvar dibinde Fanny'e yakalanmayacağım. bir versus beş. Nice oyun abi Deniz Burak. Çok güzel görüntü kalitesi, tebrik ederim. Duvar dibi, duvar dibi yine yüz tane hasar yedim, bir can, can yenilmesine baksana. İşte Fanny esaret itemi yüzünden bitirildi abi. Nice hareket, nice hareket, güzel dayanmışsın. Güzel dayanmışsın. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Süper ama yükseltmedi. Beni yükseltecek bir hareket yok. Birkaç tanesinde böyle yükselmiş gibi oldum ama hani en iyisini arıyorum. Franco videosunun ne işi var lan burada? <laughs> Ya bak ya, Franco videosunun ne işi var burada? Ay ay ay, duvar dibine çok güzel geldim be yavrum benim be. Niye pentasını mı çaldı onun? Çok güzel dönüyor, bak bak bak. Nice hareket abi, nice hareket. Sıra Fanny'de. Ay Prometheus, Prometheus kovalıyor. Poeveus işte, ne Prometheus'u. Çok güzel can yeniledi. Prometheus hala peşinde. Prometheus hala peşinde. Ay, Beyzi getirdi hava yolları. Hava yolları. Fanny hava yolları. Beyze götürdü. Çok güzel oynuyor ya. Bak bak bak, oradaki dönüşe bak. iki, üç, dört, beş. beş hatta Beyze gidiyor. Selamünaleyküm mister Met. Hoş geldin Beyze misali, anladın mı? Berkay Çelik de. Ay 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 ay, çok güzel oynadı be. Pentasını ver çocuğun. Nice manyak abi, nice manyak. Ama Johnson duvar dibi.
Ayıktayım hala. Seni bir tanem görmedim gün yüzü, istemiyorum da zaten.
Nice hareket abi, nice hareket. Vahşi atmış, güzel. Sizce en iyisi hangisi abi? Merakla bekliyorum. Hangisini seçeceksiniz? Hepsinde güzel hareketler var ama bakalım o birinciliğe kim oturacak? Evet Fanny, hepsi duvar dibinde yakın oğlum. Angela girdi içine. Fanny arkada Granger'ı kesti. Duvar dibi yakın. Yap duvar bugün oğlum. Bir can kaldı. Franco kanserledi. Can yenilemesine baksana şunun güzelim ya. Şu kesmeye bak ya. Direkt vahşi baba. Bir de halat solda yapıyor. Nesin sen? Güzel hareketi. Bak bunu beğendim. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Güzel hareket. Sıra Love'da. Bakalım Love ne yapacak? Put your hand na na.
Ay çok nice montaj bu arada. Put your hand on. Ekranı siyah beyaz veya böyle farklı bir renk yapsaydın daha güzel olur. Titreşimi güzel vermişsin ama siyah beyaz yapman lazımdı.
Yalnız
Geldi.
aşkla dön gel, yak gel, bildiğin ne varsa sat gel.
Yak gel bildiğin ne varsa sat gel.
Gözüm yok para pulda yalnız.
Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Güzel hareket, güzel hareket.
Kimse yanında yoksa bile biz varız senin için. Dedi annem bana bakıp korkacak bir şey yok. Yoksa seni yeni verir.
Kont. beş kişi adamın buff'ını basmışlar.
İçin çok çalıştım. Gürlesin tek bildiğim kendimi. Bak bir de şimdi hey, adım her yerde.
Ay!
Yo, başardım anne. Bozamaz kimse.
Oğlum çok güzel müzik ama bunu daha farklı bir montaj yapsam var ya efsane olurdu.
Kendimi. Bak bir de şimdi hey, adım her yerde. Yo.
Çok güzel manyak abi. Solo manyak nedir, nasıl atılır? Çok beğendim bak. Çok beğendim, çok nice manyak. Çok nice manyak. Abi Fanny montajları bu kadar da aslında e, bu videoyu çekmemin sebebi artık kahramanların montajını yapacağımızı size göstermekti. Şöyle abi, şu anlık montaja hazırlanan şampiyonlar, bize en çok gönderdiğiniz şamp- şampiyonlar ekranda. E, Çuğ gelecek. Çuğ montaj var. E, en iyi takım oyunları zaten hazır. sekiz bölüm hazır arkadaşlar. E, şunlar boş, daha hazırlanmadı. Videolar indiriliyor. Fanny montajı izledik. Franco var. Franco videoları çok kanser. Kanser olacaksınız. Gusion var. Lord Çalma var ve Selena var. Gö gö gönderin abi hareketlerinizi paylaşalım ekstra olarak. En iyi hareketlerinizi nasıl göndereceksiniz anlatayım abi. YouTube'da son videoma girin. Son videoma girin. En iyi hareketleri paylaştığım videoya girin. Şurada mesela burada paylaşmışım. Aşağıda açıklama kısmında abi bir tane dosya var. Sabitlenmiş yorumlar. Aslında açıklama değil. Sabitlenmiş yorumlarda bir kısım var. Buraya giriyorsunuz abi. İlk önce mailinizi yazıyorsunuz. Ben bu maille giriş yapacağım. Bir saniye, telefon doğrulama. Abi burada mailinizi giriyorsunuz. Bakın buraya kendi mailinizi yazacaksınız. Benim mailimi değil, kendi mailinizi yazacaksınız. Hangi maille giriş yapıyorsanız o maili yazın. Sonra isim soy isminizi yazın. Benim ismim Murat Dursun. Gidip aynılarını yazmayın. Murat Dursun. Eğer hangi hareketini seçin size ulaşmanız için telefon numarası. Kendi telefon numaranızı yazın. Sonra telefon numarası yazdıktan sonra hareketiniz en çok hangi kategoriye yatkın? Buradaki Kategorileri vermişiz. Sizce bize göndereceğiniz hareket hangi kategoriye uygun? Ben abi beş bin I Q'luk bir hareket göndereceğim. Zeki bir insanımdır. Sonra abi hangi kahraman ile combo yaptınız? Combo yaptığınızda hareket yaptığınız olarak düşün. Ee, mesela hangi harekette beş yüz I Q yaptım? Şu ile yaptım. Şu yazdım. Sonra dosya ekle kısmına tıklıyorum. Buraya cihazlarınızdan dosya seçin diyorsun. Bir tane bilgisayarımdan rastgele bir tane video seçtim. Sonra abi bu yükleniyor. Buraya bu şekil geliyor. Sonra hareketini anlatmak istersen, bu kısım zorunda değil. Hareketini anlatmak istersen anlatabilirsin anlamına yazmak zorundasın. Sonraki ben anlatmayacağım. Sizi bize herhangi bir öneriniz var mı? Öneriniz varsa evet tıklıyorsunuz, yoksa hayır tıklıyorsunuz. Önerim var dersen abi bir kısma daha atıyor. Buraya herhangi bir şey yazabilirsin. İşte abi şöyle yap, böyle yap, şöyle içerikler bekliyoruz veya şöyle yaparsan daha iyi olur tarzında. Gönder diyorsunuz, bana ulaşmış oluyor abi. Haberiniz olsun. Böyle sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Yani saat on dörtte kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.